Hadi gelsenize, hadi.
Tamam. Hadi kalk gidelim yanlarına.
Hadi.
Gelmiyor musun?
Hadi Behlül. Biz gidelim.
Hoş
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
geldiniz efendim.
Behlül Bey hoş geldiniz.
Doğum günü sürprizinin rövanşını mı almaya karar verdin?
Ben seninle ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Bunu artık kafana koy.
Öyleyse niye çağırdın beni Taşev'e?
Ne diyorsun sen? Sen beni aradın. Niye gittin o eve? Hala ne bekliyorsun benden?
Bana numara yapma. Taşev'e gittin, beni oradan aradın. Bir telefonunla senin yanına koşacağımı zannettin.
Bu ne o zaman? Bu ne? Oradan aradın, kapattın.
Ben evden dışarı çıkmadım bütün gün. Bak, arama. Bende de cevapsız çağrı var. Sonra aradım, açmadın. Oradan kendi cebini aradım bana göstermek için. Yemedim Behlül, çok komikti.
Ben de yemin ederim gitmedim. Arkadaşlarımla birlikteydim. Aylardır o eve hiç uğramadım. Hiç.
Öyleyse kimdi?
Allah'ın cezası Hilmi Önal bize tuzak kurmak istedi tekrar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.